Selam sevgili dostlar. Bal akımı arkadaşlar devam ediyor. Gördüğünüz gibi petek takviyesi biz de yapmaya devam ediyoruz. Aynı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi geçen hafta koymuşuz. Araları açtığımızda sanki kaba biraz nazlanmış gibi oluyor. Arkadaşlar, dalak ballarımız hazır. Bol miktarda var. İsteyen dostlara. Arkadaşlar, e, bugün e, üç gündürdü. Bizim Trakya genelinde farklı yerlerde aşırı orman yangınları e, sürekli çıkıyor farklı farklı bölgelerde. Arkadaşlar, biz arıcılar olarak ne olur dikkat edelim. Hatta bir sevdiğim arkadaşımın, sevdiğim dostumun da Allah'tan o anda oradaymış ailesiyle beraber. Ee, evi ve arılığı yanıyordu. Son anda müdahale etmiş. Ee, kurtarmış arılığını. Arkadaşlar, bu yangınlar yani nasıl çıkıyor, neden çıkıyor bilmiyorum ama ben bir kasıt olduğunu düşünüyorum. Belki yanılıyorumdur ama benim düşüncem. Çünkü bu kadar yangın çıkması e, normal değil. Tamam, havalar sıcak. Öncelerden de yangın çıkıyordu ama bu denli değildi. Değil ama sevgili dostlar, biz arıcılar olarak her zamankinden daha dikkatli, daha e, meşakkatli olmalıyız ki gözetlemeliyiz. Belki bir e, faydamız olur. Yani biz orada aslında bir orman yanmıyor. Ben arkadaşımdan e, Biliyorum. O orman yanarken orada onun on yıllık, on beş yıllık hayali de yandı. Çünkü biliyorum o ormana ıhlamur ağaçları vesaire bir sürü ağaçlar dikiyordu, çabalıyordu. Kendi başına, kendi emeğiyle onlar da kül oldu gitti. Yani oradaki yanan sadece ağaçlar, oradaki hayvanlar değil. İnsanların hayalini, geleceğini yok ediyorsunuz. Çocuklarınızın, torunlarınızın geleceğini yok ediyorsunuz. Bunu hep söylemek istiyordum. Ne olur biz arıcılar olarak buna çok dikkat edelim. Uyaralım. Uyarmıyor, şey yapmıyorlarsa arkadaşlar gerekli yerlere şikayet edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bundan çok şeyiz. Ee, bundan on on beş yıl sonra belki inşallah olmaz. Yani bal alacağımız ormanlar bile olmayabilir. Eğer dikkat etmezsek. Arkadaşlar yani bazı e, arıcı arkadaşlarımız var. Tamam biz böyle dikkat ediyoruz ama etmeyen arkadaşlarımız da var. Ben bazen görüyorum ormanda ya da bu arıcılarımızın çam balı yaptığı yerlerde gezginci arıcılarımız. Hepimiz illaki yapmıyoruz ama aramızda yapanlar var. Geliyorlar orada. Abi arısını alıp gidiyor. Arkasındaki kalan çöptür, şudur budur. Emin olun içler acısı. Buna belki ormanı yakmıyorsunuz ama yakan kadar siz de sorumlusunuz. Siz de bundan mesulsünüz. Arkadaşlar toparlanıp giderken ne olur arkanıza bir dikkat edin. Kafanızı çevirip bir bakın. En azından deyin ki ya gelecek yıl ben bir daha geleceğim buraya. Onun yüzü gözü hürmetine ne olur ya. Çok zor bir şey değil bu. Ee, <clears throat> dikkat etmek ya da e, arkandaki çöpünü toplamak. Bu kadar zor, zor olmaması gerek. Emin olun yani dediğim gibi ilerleyen yıllarda bunun çok vebalini, acısını çekeceğiz. Zaten şimdiden çekiyoruz kuraklıklar, şunlar bunlar. Bunun çocuklarımız, az önce dediğim gibi torunlarımız. Yani yedi nesil bunun e, çekecek. Emin olun bize çok beddua edecekler. Çok beddua edecekler. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Dediğim gibi ee, arkadaşlar önümüzdeki hafta sonu ayçiçek bal süzümümüz inşallah başlayacak Allah nasip ederse.
Dileyen dostlarımıza gene dediğim gibi e, tenike olsun, e, kilo olsun bal, petek bal, dalak bal göndeririz. Bunlarda sıkıntı yok. Yani emin olun bu ormanlar şeyi konuşmakta bile zorlanıyorum. Çünkü çok canımızı yakıyor bunlar. Hele ve hele arkadaşımın o arılığını, o eziyetini çektiği çabayı ben biliyorum. O orman için harcadığı emeği, harcadığı zamanı ben biliyorum. Ya bir anda kül olup gitmesi çok yani iç acısı, can yakıcı bir şey. Arkadaşlar, ee, yarın Allah nasip ederse Çorum'a yolculuğumuz var. Olur da oradan bal isteyen olursa yarın akşama kadar yazar ulaşırsa bize seve seve getiririz. Herhangi bir kargo parası en azından ödememiş olurlar. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgi ve saygıyla kalın. Bir hafta yoğuz. Allah'a emanet olun. Var olun arkadaşlar.